Niğdeliler Taraftar Grubu Dernek Başkanı Adem Karadeveli, Kırıkkale deplasmanı öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Karadeveli, Niğdeliler Taraftar Grubu olarak takımın her zaman yanında olduklarını belirterek desteklerinin iyi günde de kötü günde de süreceğini vurguladı. Sezonun genel değerlendirmesini yapan Karadeveli, takımların lige iyi başladığını söyledi.
Evet, maşallah bu sene sezona iyi başladık. Öncelikle e, kupa maçında Mersin'i deplasmanda iki sıfır skorla. Sonra iç sahada Kahramanmaraş Spor maçı iki sıfır. Sonra Aksaray'la kupa maçı üç bir. Ardından e, talihsiz bir maç diyelim yani o kadar pozisyonlarımız var. O kadar taraftar grubu da maşallah e, taraftarımız da akın etmişti her maçta stat. Hatta yer bile yoktu. O konuda da hatta sarı e, merdiven boşluklarına seyirci alındığından dolayı e, ceza yedik. E, talihsiz bir beraberlik, iki puan kaybımız var. Olabilir futbolda, nazar diyelim buna. İşte olmadı mı olmuyor. O yüzden e, iyi gidiyor. Biz de yine bugün Niğdeliler taraftar grubu olarak takımımızın Kırıkkale deplasmanına gidiyoruz. Rabbim kazası belası gidip gelmeye nasip etsin. Bu takımın biz her zaman yanındayız. Hep olduk, hep olmaya da devam edeceğiz. İyi gün, kötü gün bizde kesinlikle seçilmez. Her zaman yanındayız. Her zaman da devam edeceğiz. Bu takım en kötü güne olsa yine o kötü günde biz yine yanındayız takımımızın inşallah. Vallahi işte gün geçtikçe büyüyerek, gün geçtikçe kıvılcımı ateşleyerek daha güzel günleri göreceğiz. İşte inşallah e, burada insanlar görecek. Deplasmanlarda da işte imkanlar el verdiği sürece sağ olsun buradan öncelikle ben e, Gümüşler Belediye Başkanımız Bayram Uzan'a da e, sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Şahsım ve taraftar grubum adına. Ne zaman kapısını çalsak deplasman sponsorumuz oldu. Olmaya da devam ediyor. Mesela şunu söylüyor insanlar, burada kamuoyunun önünde bunu da belirtmek istiyorum. Ee, işte ya bu belediyenin takımı işte belediye size yardım etmiyor mu? Emrah Başkan e, size otobüs vermiyor mu? Yeri geliyor veriyor. E, zaten şu an Emrah Başkan'a benim gidip de bize de e, takım o şey, e, deplasmana bir otobüs diyemem. Çünkü zaten takımın yanında. Takıma gerekli sponsorlar bulmaya çalışıyor. Gerekli desteği veriyor. Kendisinden olsun, işte bayilerinden olsun, kendi iş adamlarımızdan olsun. O yüzden e, burada iş diğer taraftaki diğer bürokratlarımıza düşüyor. Yani belediyeden yani de, hani derler ya her şey devletten bekleme diye. O misali nasip olursa bundan sonra da inşallah bu güzel günlerle devam edeceğiz. Bu Niğde sporumuzu layık olduğu yerlere getireceğiz inşallah.